Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni sezonun başlamasıyla birlikte yeni adaylı sözleşme paketleri eklendi ve buradaki oyuncuların maksimum seviyelerini de uygulamalar paylaştı. Şimdi buradaki oyuncuların maksimum seviyelerini, kadromuza ulaşacakları o maksimum seviye kaçsa onlara özelliklere bakalım. Ve ülkemizden Arda Güler ve milli takımımızdan da Orkun Kökçü burada yer alıyor. Orkun Kökçü 4 yıldızlı adaylı sözleşmeyle alınabilmekte. Arda Güler 3 yıldızlı. İçeride 3 yıldız ile alınan 3 tane futbolcu var. Stoper, göbek futbolcusu da var 3 yıldızlı alınabilen. 4 yıldızlara baktığımızda 2 tanesi 4 yıldızlı. Sanchez ve milli futbolcumuz Orkun Kökçü. Diğerleri 5 yıldızlı adaylı sözleşmeyle alınan futbolcular. Özellikle de Bernardo Silva ve Nuno Mendes en yüksek seviyeli isimler. Şimdi buraya tıkladığımızda 3 tane futbolcunun seviyesini göstermekte. Fakat eFHUB uygulamasına geçtiğimizde hem bugün gelen isimlerin maksimum seviyeleri hem de pazartesi gelecek isimler paylaşıldı. Pazartesi geleceklere en son değinelim. Bugün gelenleri bir inceleyelim arkadaşlar. Adaylı sözleşmedeki bizim futbolcularla başlayalım. Milli futbolcularımız. Sonrasında en yüksek seviyelerden devam ederiz. Arda Güler, Orkun Kökçü. Orkun Kökçü 91, kadromuzda ise 93'e kadar çıkmakta. Bir 94 bile olmadı. Orkestra şefi. Ofansif orta sahada 94, göbekte 93. Özellikleri bunlar arkadaşlar. Hız, hızlanma, şut gücü, denge, dayanıklılık, paslar muhteşem bu arada. Birçok özelliği 80'in üzerinde. Duran top gayet güzel bir kart ve 4 yıldızlı adaylı sözleşmeyle alınabilmekte. 4 yıldızlı verilir kendisine. Şimdi biz biraz milli duygularla da alabiliriz ama tarafsız olarak baktığımızda da 4 yıldızlı için güzel bir futbolcu. Becerileri de bunlar. Güzel de pas becerileri var kendisinin. Arda Güler'e bakalım. 3 yıldızlı adaylı sözleşmeyle alınabilmekte. 89. Kadromuzda ise 92 ve oyun tarzı klasik 10 numara. Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma 90'ın üzerinde. Alçaktan yüksekten pası da var. Bitiriciliği 75, duran topu 78, falsosu 80, hızı 78, hızlanması 89. Dayanıklılığı yaşından dolayı da genç Konami genç futbolcuların dayanıklılığını düşük tutmakta. Oyun tarzı klasik 10 numara. Keşke klasik 10 numara değil de daha farklı olabilirdi. Normal bir 10 numara bile daha güzel olurdu bence. Becerileri gayet iyi. Çift vuruş çalım becerisi olsun, pas, diğer becerileri gayet güzel beceriler ve 92 seviye 3 yıldızlı adaylı sözleşmeyle de alabiliyoruz. O da güzel oldu. En yüksek seviyeliye bakalım. Bernardo Silva. Kadromuza 99'a kadar çıkmakta. Yaratıcı oyun kurucu oyun tarzına sahip. Birçok farklı yerde oynatabiliyoruz. Sağ kanat, sağ açık, ofansif orta saha. Hızı 75, hızlanması 86, dayanıklılığı 88. Topla olan ilişkileri gayet güzel. Falsosu da 82, bitiriciliği 77. Becerileri de bunlar. En yüksek seviyeli isim kendisi. Diğer yüksek seviyeliye bakacak olursak sol bek futbolcusu Nuno Mendes.
98'e kadar çıkmakta. Hücumcu bek. Hız, hızlanma, şut gücü çok yüksek. Dayanıklılığı da 94. Bek futbolcusu ileri geri gidip geliyor sürekli. Yorulacak, stoperde bile kullanabiliyoruz. Seviyesi düşse de hala 90'ın üzerinde. Ama defans özellikleri stoper için biraz yetersiz. Sol bek olduğu için de paslarının iyi olması lazım. Yüksekten pası 78. Fena değil. Daha iyileri var şimdi orada ama yerine orta becerisi var. Hadi oradan kurtarıyor. En azından becerisi, yerine orta becerisi bulunmakta. Çok hızlı, güzel, heyecan verici bir kart. Sol bek ama şimdi Player of the Week'te de Hernandez var. O da iyi bir kart. Belki onu çıkaran arkadaşlarım Mendes'i almak istemeyebilir. Burada diğerlerine de hızlıca bakalım. Sanchez 4 yıldızıyla alınıyordu. 94'e kadar da çıkmakta. Bitirici, birçok özelliği 80'in üzerinde, iş görür. 4 yıldızlı adaylı sözleşme için alınabilecek isimlerden. Oyun tarzı geriye gelen forvet. Birçok farklı yerde de oynatabiliyoruz kendisine. Bu becerileri de var. 4 yıldızlı bence alınabilecek isimlerden. Kaleci Pop. 94'lük bir kaleci. Savuşturması düşük. Uzanması çok yüksek. Tabii biz istersek değiştirebiliriz. Sıçraması 74, boyu 1.98. Boyu çok iyi bu arada. Sıçramayı <laughs> oradan kurtarır. Fena da değil özellikleri. Bir tane de kalecilik becerisi var. Sonra burada göbek futbolcusu Fofana'ya bakalım. Bu futbolcumuz adaylı sözleşmeyle satılan isimdi. Onun şu an henüz daha seviyesini göstermemekte. Stopere bakalım. Bu stoper 3 yıldızlıya veriliyordu. Bence güzel. 3 yıldızlı adaylı sözleşme için alınabilir. 3 yıldızlıya güzel kart yapmışlar. Her zaman böyle olmamakta. Hız hızlanması da stoper için fena değil. Defansif farkındalığı yüksek. Agresiflik 90. Eğer 3 yıldızlı adaylı sözleşmeli bir oyuncu almak istiyorsak Arda Güler olsun, bu stoperimiz olsun gayet güzel. Sıçrama, fiziksel temas da var. Oyun kurucu oyun tarzına da sahip. Savunma özelliklerine, becerilerine baktığımızda güzel savunma becerileri de var kendisinde. 3 yıldız adaylı sözleşme için iyi kart olduğunu söyleyebiliriz. Verman da adaylı sözleşmede yer almakta. Şimdilik maksimum seviyesi açıklanmadı. Burada bir santraforumuz var. Nasıl olmuş acaba Watkins? 95'e kadar çıkmakta. Bir 99'luk santrafor eklemediler buraya. Ama özellikleri güzelmiş. Sağ taraf yemyeşil. Fırsatçı golcü. Hız, hızlanma, şut gücü, sıçrama, denge, dayanıklılık iyi. Fiziksel temas da 75. Ofansif farkındalığı 88. Tabii en önemlisi bitiricilik. O da 82. Kafa vuruşu 83. Kafa da var aslında. Pas kötü ama becerileri de 5 tane. Beceri eklemek gerekiyor ama kendisine. Çok santrafor ihtiyacımız varsa belki alınır ama belki elimizde daha iyi santraforlar da bulunabilir. 5 yıldızlı adaylı sözleşmeyi de çok kazanamıyoruz. Onu da dikkatli kullanıyoruz. Pedro 92'lik sağ açık.
95'e kadar çıkıyor. Bu da 5 yıldızlıydı. 5 yıldızlı yaratıcı oyun kurucu verilmez diye düşünüyorum kendisine. Fena değil özellikler ama keşke 4 yıldızlı olsaydı. Başka burada göbek var 3 yıldızlı. 3 yıldızları önemsiyorum. Elimizde çok 3 yıldızlı var. Bakalım bu nasılmış. 10 numara oyun tarzına sahip 25 yaşında futbolcumuz Hatate. Seviyesi çok düşük ama bazı özellikleri iyi. Şimdi Arda Güler de var. Büyük ihtimalle Arda Güler alınacaktır. Diğer stoper de var 3 yıldızlı. Stoper ihtiyacı olanlar onu da alabilir. Bakmadığımız bir de burada göbek futbolcusu var. Caicedo. Tam orta saha. Defansif farkındalık dışında diğer defansif özellikleri iyi ama fiziksel temas bayağı düşük. Defansif orta sahada göbekte kullanabiliyoruz yüksek seviyeyle. Pasları var. Boyu da 1.78. Genç bir futbolcu. Ama şimdi 5 yıldızı da verilmez diye düşünüyorum. Benim düşüncem o. Sizler yorumlarınızı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir de pazartesi geleceklere bakalım. Pazartesi günü Juventus takımı ve İtalya Ligi futbolcuları açıklandı. İki paket açıklandı. Büyük ihtimalle ikisini de pazartesi görebiliriz. İtalya Ligi de uzun sürede durabilir. Ligleri genelde uzun süreli de getiriyor Konami. Juventus'ta kimler geliyor? Bonucci, kaleci Szczesny, sağ bek Danilo. Danilo'yu da birçok yerde kullanırız. Paylaşmışlar mı? Evet. Sol bekte, stoperde. Joker bir futbolcu. Göbek futbolcusu Pogba var. Yazın acaba Juventus'tan ayrılacak mı? Sol kanat futbolcusu Kostic birçok defa geldi kendisi. Ortaları çok iyi. Belki öyle çok hızlı bir kanat futbolcusu değil ama yine de hızlı iş görüyor. Ortaları harika diyebilirim. Şu haliyle bile, ilk haliyle bile yüksekten pası iyi. Yerin orta becerisi de var. Defansif orta saha Locatelli gelecek. Yüksek seviyeli olacaktır kendisi. Ve santrafor Vlahovic. Geçtiğimiz ta bayağı bir zaman oldu ama adaylı sözleşmelere 99'luk kartı eklenmişti. Birçok boyunu oynayan kişi belki o zaman Vlahovic'i almış olabilir. Burada göbek futbolcusu Miretti var. İlk seviyesi düşük. Maksimum seviyeleri pazartesi açıklanacak arkadaşlar. Bir de İtalya Ligi paketi açıklandı. Bunlar da pazartesi gelebilir ama lig oyuncuları geldiğinde uzun süreli duruyordu. Öyle bir durum olabilir. Seviyeler düşük seviyeli isimler de olacaktır. İlk seviyesi bile düşük olanlar var. İsimler bunlar. Milik var burada. Şöyle kalecimiz var. Stoper, burada stoper Skriniar ama yüksek seviyeli bir isim. Maksimum hali de yüksek olacaktır kendisinin. Yazın büyük bir takıma imza atması bekleniyor ve sözleşmesi bitiyordu. Benim bildiğim kadarıyla Inter takımıyla sözleşmesini uzatmadı. Bedavaya gidecek diye biliyorum. Ve ara transfer döneminde Paris Saint-Germain kendisini çok istemişti. Olmadı, gitmedi. Inter'de bırakmadı. Sonra sakatlandı, formasından uzak kaldı. Inter takımı da belki Şampiyonlar Ligi'nde final oynayacak. Yarı finalde ilk mücadele deplasmanda Milan'ı da yendi. Burada Tonali var. Tonali'nin kartı yüksek olabilir ve güzel bir kart.
Şöyle yüksek seviyeli olabilecek isimlere baktığımızda burada bu defansif orta sahamız da var. Belki yüksek olabilir. Ve göbek futbolcusu Elif Elmas göbek kartıyla geldi ama birçok farklı yerde oynayabilmekte. Ben ta eskiden bir kartını çıkarmıştım ama yüksek seviyeli değildi. Çok öyle heyecan veren futbolcu sayısı az diyebiliriz. Belki Skriniar, belki Tonali buradaki en yüksek seviyeli isimler olabilir. Bugünkü Player of the Week'e de şöyle baktığımızda kadromuzdaki seviyeler arkadaşlar neler? Lukaku 97'ye kadar çıkmakta. Orada en yüksek seviyeli isim ise Romero'ydu. Romero'yu bulabilirsek 98'e kadar çıkıyor. Defansif özellikleri falan çok iyi. Sırayla bakalım. Kaleci 94'e kadar çıkmakta. Savuşturması bayağı düşükmüş. Lacazette 93'ten 96'ya kadar çıkıyor. Geriye gelen forvet oyun tarzına sahip. Bitiriciliği de 86. 4 tane gol attı. İlkay Gündoğan'ı biraz daha yüksek yapabilirlerdi. Düşük oldu. Ama göbekte 102'lik etkiyle <laughs> oynuyormuş. Bu nasıl olabilir? 102'yi görmüyoruz arkadaşlar ama 102'lik etki en azından güzel. Çünkü kendisi gerçekten şu an çok iyi oynadığı bölgede. Yıllardır iyi aslında. Manchester City'nin özel futbolcularından bir tanesi. City takımından ayrılıyorum dese ki zaman zaman transfer haberi yazılıyor ama yine çok büyük bir takıma gidecek. Belki Barcelona'ya, belki Real Madrid'e, o seviyede bir futbolcu zaten kendisi. Hakkını seviye olarak da keşke görebilseydik. Şurada 96 değil de 98 falan görseydik. Nice futbolcuları 98-99 görüyoruz oyunda. Leroy Sané önemli. 97'ye kadar çıkıyor. Birçok farklı yerde kullanıyoruz. Kenarda diyor ki 100 seviye etkisiyle oynuyormuş. Şimdi ben bunu aldanarak bir futbolcuyu fullemiştim ama 100 mesela görmüyorduk o seviyeyi ama 100'lük oynadığını paylaşıyormuş eFHUB uygulaması. Keşke oyunda da 100 ise 100 olarak görsek. Kartı orada güncellense 100 yazsa çok önemli bir isim. Bir de süper yedek becerisi var arkadaşlar. İnşallah Player of the Week'ten herkes istediğine tek atar. Ben Leroy Sané'yi çıkarmayı çok isterim. Devam ettiğimizde burada göbek futbolcusu Fofana var. 97. Özellikleri bunlar. Fena değil özellikleri. Burada diğer göbek futbolcumuz var. Fabian Ruiz 96'ya kadar çıkmakta. Bu şekilde özellikleri. Sol bek Hernandez çok önemli. 97'lik kartıyla gelmekte. Harika bir gol attı. Ölü yaprak vuruşu var kendisinin. Oyun tarzı hücumcu bek. Hücumcu bek değil mi? Bir an dedim bitirici bek mi, hücumcu bek mi? Hücumcu bek oyun tarzı var. Daha önceden bitirici bek kartları geliyordu. Bir bakmak lazım. Oyun tarzı değişmiş olabilir. Romero bakmıştık. Burada bakmadığımız defansif orta saha var. 92.
Özellikleri bu şekilde. Defansif özellikleri keşke daha da yüksek olsaydı. Seviyesi yüksek, oradan bir kurtarırdı. Ve stoperimiz de düşük seviyeli. 93'e kadar çıkmakta. Hernandez'i de merak ettim arkadaşlar. Oyun tarzı değişti herhalde. Bitirici bekti diye hatırlıyorum. Mesela önceki kartlarına baktığımızda evet, hepsi bitirici bek. Bu sefer hücumcu bek olarak geldi. Bu da güzel oldu. Hücumcu bek aslında bitirici bek de fena değil ama belki hücumcu bek bekleyen arkadaşlarımız varsa da inşallah tek atar diyelim Hernandez'e. Tüm oyuncular, bugün gelenler, pazartesi gelecekler, bunlar da arkadaşlar adaylı sözleşmeli aldığınız isimler var mı? Belki de hemen sıcağı sıcağına alıp denediğiniz isimler vardır. Ya da hemen 5 yıldızı 4 yıldızı kazanayım şunu alacağım dediğiniz varsa bizlerle isimlerini, hatta oynattıysanız oyuncuyla alakalı izlenimlerinizi paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.